Arkadaşlar bugün sizlerle Build-A-Boat oynuyoruz arkadaşlar. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama size güzel bir haberim var. Jet satın alabildim. Şimdi arkadaşlar size nasıl bedavada jet yapılacağını göstereceğim. Arkadaşlar yani en az üç tane böyle blok koyuyor. Ama çok da fazla olmasın yani. on tane falan da olmasın. En iyisi üçtür. Şu anlık yapacağımız. Bunu da böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Sonra e, şöyle en alta geliyorsunuz. Pilot koltuğunuz olur. Ha, zaten hangi jeti alırsanız alın pilot koltuğu olur. Bunun aynı şeyini no. Bundan sonra alttaki iki şeyi silin. İki şeyi. Ton, tornavidanız yoksa oyunu başlatın. Ki zaten tornavida jetten de ucuz. iki bin beş yüz T L ya da iki binde, çok iyi hatırlamıyorum. Şimdi hepsini seç. Çapalıyı kapatıyorsunuz. Ben de ikisi de aynı anda açılmadığı için nedense ben de anlamadım. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle. Böyle bir tanesini açıyorum. Sonra zıplayıp geri gelip bunu kapatıyorum. Sonra bundan yeniden yüz yap- yapıyorum ve aynı anda tek tek de açabilirsiniz. Bende daha yavaş oldu. Neden? Bir tanesini kapatsam daha hızlı. Ee, ters gidelim bir. Evet arkadaşlar şimdi oldu. Biraz geçti. Tabii tuşları ters şekilde kullanmamız lazım. Çünkü şu an ters duruyorsun. Tabii jetinizi koruma altına almazsanız bir vuruşta ölüyor jetler. Hatta göstereyim size şuradan. Şöyle.
Bakın, jet türbini güç bir diyor. Sizde başka bir şey yazar jet türbini yerine. Arkadaşlar, birazdan oyunun nasıl Türkçe yayıldığını da göstereceğim. Arkadaşlar. Kolay. Şöyle reset çekelim, gösterelim. Ben de tabii şu tuşa basınca ilk bu çıkıyor. Benim sonradan buradaki menüye tıklamam lazım. Buradan neydi? Settings, Settings'e geliyorsunuz. Burası Türkçe olmuyor ayrıca. Burada eğer tamamen tüm Roblox'u Türkçe yapmadıysanız Experience, yani şurada İngilizce dil yazacak. Yani İngilizce yazacak. Oyunu tamamen Türkçe almayacaksınız. Burada İngilizce English yazacak. Sonra buradan gelip Turkish'i seçeceksiniz. Sonra oyun Türkçe olacak arkadaşlar. Hatta şimdi size bir daha yapayım oyunu. Tekrar İngilizceye alıp az kalsın reset çekiyordum. English'e gelelim. Orijinali zaten çoğunun English. Bakın şu an clear, her şey İngilizce gördüğünüz gibi. Şimdi bunu Türkçe alacağız. Buradan menü, Settings, English yerine Turkish. Bitti. Her şey şimdi Türkçe'ye gel döndü tekrardan. Her şey ama her şey. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Ayaklarımı bunlara bağlayıp uçacağım. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar size. Te, ben çok küçük, yani çok ince bir şey yapacağım. O yüzden buradan sıfır nokta iki alalım. Arkadaşlar biraz bekleyin, bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya koydum. Şunu yeteri kadar küçültmüşüzdür. Evet, yeteri kadar küçültmüşüz. Şunu da şöyle koyup biraz uzatıyorsunuz.
Bu buradan böyle çıkıyorsunuz. Çubuk, metresi olmayanlar bu buraya çubukla dikecek. Şöyle geçip ilk önce ayaklarınıza tutkal blok koyacaksınız. Sonra ayaklarınıza tutkal blokları şöyle koyduk. Karakteriniz böyle olursa ne olur ben de bilmiyorum. İkinciyi koyunca ben de düzeldi. İster ben şöyle koymayı tercih ben şöyle koyacağım. Çalışacağını da umuyorum. Böyle koydum. Sonra şuradaki eşit ol, olsa ne ol, olmasa ne. Bu buradan hepsini seçip çapalıyı kapatıyorum. <laughs> Tabii böyle bir şey olması normal. Zıplayınca bu çok kaz oluyor. Bir de şöyle değişik bir şey oluyor. Eş, aldığınız eşya bir aşağı gidiyor büyük. Ee, e, arkadaşlar bunu pasta kullanıyorsanız öyle yapın. Bu bağlantısını kestirip aa bununla değil. Bu da değil. Kapat şunu. Şunları seçmeniz lazım. Böylece bunu açtığınızda sadece bu iki tane şey çıkacak. Evet arkadaşlar, uçuyoruz. Böyle de bir uçak. Yani uçak demeyelim de. Huh. Hepsi, bir de hepsini görünmez yapayım. Artık tek başıma uçuyorum. Tabii bir de bunu kapatırsanız artık arkadaşlarınız bile size dokunsa göremez bunu. Ve şu an ne oldu? Şu an bana Aa, karakterimin tipi değişti lan. Harita harita da göremiyorum ben ya. Hı. Ay orada ve karakterim titriyor.
Reset çekerseniz her şey düzelir. Böyle düzeldi. Karakterim bir anda yukarı çıktı. Neyse ki. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar. Benim için en kolay gemi şudur. Tahta falan değil. Sadece biraz kapı. Evet. Benim için en kolay yapma gemi. Ne oldu? Burada görünmez. Bakın görünmez tuş diyor. Aman burada neye? Hı, tuşa bir şey olmuş. Aa! Dur. Bir dakika. Ama silim, silinmiyor. Neyse. Burayı basınca da. Hı? Arkadaşlar bir oyunda oyuna girip çıkmam lazım. Benim için en kolay gemi arkadaşlar. Gerçekten o biraz önce yaptığım gibi. Benim için en kolay gemi o yani. Ondan başka benim için daha kolay gemi yok. Büyük zaten bir oyundaki kapı, burada bu kapı çok büyük. Oyundaki en hızlı yapılan gemi budur. Bunları tek tek buraya dizmek. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Bu kadar kolay bir şey de olmaz yani.